Haset diyor, haset ateşin odunu
Yiyip bitirdiği gibi
insanın da amelini bitirir.
hatta imanını götürür diyor neuzubillah.
Nuh Aleyhisselam, hani biliyorsunuz gemiye seksen tane iman etmiş ve her hayvandan da birer çift aldı, kısa uzun. Allah-u Teala bu arzı, bu yeryüzünü, bu dünyayı tamamen suya gark etti. Akabinde sular çekildi, gemide karaya oturdu. Tabi iman edenler ve Nuh Aleyhisselam gemiden dışarı çıkınca bunları şeytan aleyhillâne karşıladı. Şeytan çok sevinmişti kullar helak olunca, çok sevindi. Baktı ki Nuh Aleyhisselam dedi, ey Allah düşmanı, senin ne işin var burada dedi. O da dedi ki daha benim vazifem bitmedi dedi. Görüyor musun? Bir kişi dahi kalana kadar şeytan aleyhillâne vazifede. Eğer Allahu Teala Celle Celaluhu şeytan aleyhillaneyi, bakın şimdi, bir peygamberine gönderiyorsa o peygambere teslim oluyor. Sorduğu suale doğru cevap veriyor. Eğer vermezse Allahu Teala onu yakıp kül ediyor. Nuh Aleyhisselam da dedi ki ey lanetlenmiş dedi. Sana soruyorum dedi. Sana ve askerlerine Allah'ın kullarından kim yardımcıdır? Deyince şeytan aleyhillâne konuşmaya başladı. Dedi ki birincisi dedi cimri. Niye? Cimri adam öyle bir ahlakı vardır ki Mevla sevmiyor. O cimrilik ahlakını, o kötü ahlakını sevmiyor. Hatta diyor cimri insan zekatını bile diyor vermeye imtina eder, çekinir diyor. Cimri adam ya. Niye? Malım eksilir diye. Bak görüyor musun? Şeytanın en çok sevdiği mümin de kim biliyor musunuz? Bak şeytanın en çok sevdiği mümin kim? Allah Allah hocam. Yanlış cümle olmasın. Şeytan mümini sever mi? Şeytanın kendi diyor. Diyor ki cimri mümini severim diyor. Görüyor musun? Cimriyi kim seviyor? Şeytan seviyor. Peki cömert diyor fasığı da sevmem diyor. Şeytan bak cömert, fasık, günahkarı, hatta dinsiz dahi olsa sevmem onu diyor. Niye? Korkarım diyor Allahu Teala ona cömertlik sebebiyle iman nasip edecek diye. Bak görüyor musun? Ya ey Müslüman, cimrilik mümine yakışmaz. Cömertlik yakışır. Arkadaşlar bak şeytanın sevmediği kimmiş? <laughs> Cimri diyor. Daha hırslı diyor. Hırslı adam dünya meta toplayacağım diye yalanda konuşur, yalan yere yemin de eder, haksızlık da yapar. Bak gördün mü? Hırslı bir adam. Hırs. Hakikat öyle ya. Hırslı bir adama bakıyoruz. Aman Allah'ım. Helal haram demez.
Toplar. Ya Rabbi sen muhafaza eyle. Hasetçi diyor bak. Yani hasetçi kullarda çok severim. Hasetçi. Ne diyor sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Haset diyor, haset ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi insanın da amelini bitirir. Hatta imanını götürür diyor neuzubillah. Musa Aleyhisselam sordu bir gün Allahu Teala'ya. Ya Rabbi, buğz ettiğin, gazap ettiğin, kızdığın kullar kimlerdir? Deyince bakın Allahu Teala bu sevmediği kullardan bir tanesi de hasetçi olduğunu beyan etti Musa Aleyhisselam'a. Ya Musa dedi, falan yerde iki kulum var. İkisinin de evi yan yana. Çocukları da aynı sayıda ama bir kulumun bir ineği var, diğer kulumun da ineği yok. O ineği olan kulum sütü sağar, yarısını kendine çocuklarına ayırır, diğer yarısını da ineği olmayan o komşusuna gönderir sütün yarısını. O ineği olmayan kulum bana şöyle yalvarır. Ya Rabbi, onun ineğini elinden al. İşte buna çok gazap ediyorum ya Musa. Görüyor musun? Hasetçilik budur ya. Adam sana ikram ediyor, sen ise diyorsun ki malı elinden gitsin. Ya, ya Rabbi, bu kötü ahlaktan da biz uzak eyle. Bir de zorba ve aceleci arkadaşlar. Bu da insanı zulme götürür. Zulüm ise büyük günahlardandır arkadaşlar. Zulüm. Ahirette en çetin sual zulümden olacaktır. Zulüm. Arkadaşlar zulüm, zalim. Bir insan en büyük zulmü kendine yapıyor. Nasıl yapıyor? Kendine ve ehline yapıyor. Niye? Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uymayınca, aile efratını da yönlendirmeyince işte zulmetmiş oluyor. Nasıl zulmediyor? Ya nefsini ateşe arz ediyor. Rabbim muhafaza etsin. Ne anlaşıldı? Demek ki bak Nuh Aleyhisselam sormuştu ya, seni ve askerlerini sevindiren kullar kimler? İşte bak. Ha bunlar hepsi midir? Bunlar birkaçıdır. Ne diyorum? Rabbim şeytanı sevindirecek ve Rabbimizi gazaplandıracak kötü amelden, kötü sözlerden, kötü işlerden Rabbim cümlemizi muhafaza etsin. Azimetle amel et diyor. Yani pes etme. Efendime söyleyeyim, sabah namazı, cemaate devam et. Namaza vaktinde devam et. Haramlara karşı efendim dirençli ol. Gözünü harama karşı kapa. Kulaklarını harama karşı tıka. Kalbini haram düşünceye karşı kapa. Azimetle aziz Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyir edelim. Arkadaşlar, Rabbim Celle Celaluhu bizi razı olduğu güzel ahlakı hamideyle müzeyyen eylesin arkadaşlar. Şeytan aleyhine devam ediyor. Peki dedi. Peki seni en çok uğraştıran kullar kimlerdir? Devam ediyor arkadaşlar. Bakın şimdi cevap veriyor şeytan aleyhillâne. Ya Nuh diyor.
Bir topluluk gidiyor. Onları böyle azdırıyorum, günaha düşürüyorum. Onlar da günah işliyorlar. Akabinde hemen tövbe ve istiğfara sarılıyorlar. Böyle olunca ya onlardan aldığım geri gidiyor. Yani Mevla onları affediyor. Ama ben pes etmiyorum. Tekrar onları azdırıyorum, günaha düşürüyorum. Ya onlar tekrar tövbe ve istiğfara sarılıyorlar. E bu sefer onlardan aldığım geri gidiyor. Bu kullar beni çok yoruyor. Ya Rabbim şeytanı her daim yormaya bizi muvaffak etsin. Ama şöyle değil. Günah işleyip de tövbedir işlemeden. Ha düştük, bir hata ettik. O zaman hemen ne yapacağız? He? Hemen tövbe ve istiğfara dayanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bu kıssalar bize büyük bir nimet. Büyük bir devlet. Niye? Ya geçmişte olan ümmetlerin başına gelen hadiseler bak bize rehber oluyor. Bize kılavuz oluyor. Yani siz de böyle yapın. Kullarım bak siz de böyle yapın. Siz de kurtulun. Elhamdülillah. Onun için tövbe ve istiğfarı elden ne yapmayacağız? Bırakmayacağız. Ya Rabbi, Ya Rabbi istiğfarımızı ve tövbemizi ziyade eyle.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.